Herkese selamlar, saygılar. Şimdi ay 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 ayağına bastık. Akşam saatlerinde artık kazlara arkadaşlar iki çuval böyle daha besleyici bir yem aldım. Onu vereceğim. Bu görmüş olduğunuz alan fındık tarlasının altındaki ot bitiyor mu? Kaz fındık altındaki otları temizliyor mu? Daha görün dostlar. Şimdi devam ediyorum. Bir de kazın girmediği yere de şey yapacağız. Şimdi artık burası labirent gibi oldu. Neden? Gelin. Haydi! Gel, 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 gel. Haydi! Labirent gibi oldu. Çünkü her yere fileler çekiyorum bölme bölme. Buradaki alanı bitirdiği dakika kaz. Bakın gördüğünüz gibi her tarafı kaz sarıya çeviriyor yeşili. Tıraşlaya tıraşlaya. Buradaki bölmeyi bitirince yeni bir file açıyoruz. O fileyi bir önceki fileye uzantısına ekliyorum. Sonra yeni açtığımız bölmede burası. Böyle böyle gideceğiz dostlar. Yani kazda yaylım önemli mi? Çok önemli. Dediğim olay bu. Şimdi deminki yere baktınız. Sararmıştı. Yürümeye devam ediyorum. Şimdi kazın girmediği daha önce bir girdi. Sonra yeniden kapattık. Girmediği alanı da şimdi sizlerle paylaşacağım. Bakın kazın girmediği alanda böyle oluyor. Yani aradaki fark, fındık altındaki ot temizlenir mi? Vallahi on numara temizlenir. Eğer çakal, tilki, yaban hayvanı saldırısı falan olmasa dostlar, samimi söylüyorum, yani on numara. Gerçekten otların temizlenme noktasında süper. Ben yani yine tabii bunlara otları yiyorlar.
Ama bugün hem ot yiyecekler hem de şöyle et de etlik yem daha doğrusu ondan da getirdim. Yani bazı altta sonradan gelişenler var. Onların daha iyi gelişmesi lazım. Vallahi şaka maka derken Haziran'ın yarısını da ettik. Yaza girdik ama ne kadar yaza girdiğimi anlayabiliyor muyum? Vallahi koşuşturma falan daha bir yazı anlamış değilim. Ama Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim dedim mi kazlarda artık hareket başlar. Ne hareketi? Yumurta. Çünkü kazlara arkadaşlar vitaminini veriyoruz. Normal çuval yemlerimizi veriyoruz. Onun dışında restoranlardan bulduğum tüm ekmekleri, aklına gelecek her şeyi alıp veriyorum. Yani aslında kaz hayvanının güzel taraflarından bir tanesi de her şeyi verebilmeniz. Ee, onun dışında bakım iyi yani işin kısası. Zor mu? Zor. Ama eğer bu hayvandan verim almak istiyorsanız kış ayında vallahi şimdi biraz iyi bakacaksın. Şimdi bakın mesela etlik yemi iki çuval aldım. Daha vereceğim mi? Şu anda vermem. O iki çuvalı bunlara yedireyim. Bir kendilerini toparlasınlar. Ota devam. Yine akşam yem, yine vitaminler bir şeyler vereceğiz. Kasayı iyi tutarsan, gençlik gelişimini iyi yaparsan kaz hayvanından kışın iyi verim alırsın. on numara yumurta alırsın. Şimdi bunu niye söylüyorum? Vallahi hangisi yumurtladı bilmem. Ama Haziran'ın on birinde arkadaşlar bir tane kaz yumurtası aldım. O yumurta döllü müdür? Değildir. Ama en azından bu şunu gösteriyor. O bir yumurta da olsa demek ki yani bazen e, bir şeyin istatistiklerini almak için belli bir grup üzerinde bir çalışma yapılır ya. Oradan alınan bir yumurta e, hayvanların gelişim düzeylerinin iyi olduğu, bakımlarının iyi olduğu anlamına gelir. Ben bu zamana kadar Haziran'ın onunda hiç yumurta aldığımı bilmem. Onun için her şey şu anda yolunda. Bakın büyükler de yiyorlar. Şimdi sizi kiminle tanıştıracağım?
Arkadaşlar yeni bir tane daha köpek getirdim. İşte güvenliği arttırmamız lazım diyorum. Yani burada en büyük sıkıntımız, ya gözle görmeniz imkansız. Sadece kazların eksildiğini bilirsin. Bu çakal acayip illet. Yani nereden ne aldığını bilemeden, eğer biz bu fileleri gerçekten buralarda çekmiş olmasak, yani hiç farkında olmadan, kaz sayısı da fazla olduğu için arkadaşlar neyin ne olduğunu anlamadan hepsi olan da gider eldeki. Onun için bu fileleri çekiyorum. Fileler her yerden kapalı. Yani şu anki bu alanın dışına şeyler çıkamıyor. Kazlar çıkamıyor. Telefonunda yani söylemesi ayıptır, kamerası kırıldı. Yani yine çekiyor ama bazı yerlere böyle ince bir buğu gösteriyor. Zamanımız olursa tamir ettireceğiz. Ama şimdi buradan gidiyorum. Bakın buralarda hep çevrili. Şimdi şunu da göstereyim size. Bu söylediklerim aslında sadece fındık üreticilerini, fındık tarlası olanları ilgilendirmiyor. Cevizi, elması, şeftalisi bilmem neyi, altındaki otu biçen herkes için geçerli. Bu alana işte kazı mesela soktuk, otu temizledi. Bakın bu alanlar da aynı şekilde. O zaman temizlemişti. Aradan geçti yirmi gün. yirmi günde yeniden arkadaşlar gördüğünüz gibi her taraf ot oldu. Ne yapacağız? İşte yeniden step step arkadaşlar. Ee, bütün her yere böyle yavaş yavaş gideceğiz. Bakın bu alanda yine şeylerle çevrili. Filelerle. Yeni bir köpek getirdim. Evet. Köpeğimizin adı Thor. Kangal Samsun'dan bunu bilenler bilir. Thor'un arkadaşlar yavrusu. Ben de ismini Thor'a Feyzo var, Beyzo var. Porsuk, bir O ekledik, Toro dedik. Toro kızımızı getirdik buraya. Üç buçuk dört aylık. Üç buçuk aylık olması lazım. O da artık bundan sonra e, buranın korumasıyla e, bize yardımcı olacak. Toro arkadaşlar müthiş bir soyun. Ya bunu Kangal Samsun YouTube kanalında bilenler, orayı izleyenler bilir zaten. Ee, orada bunun babasını, anasını, secereleri bunların zaten elli yıllık. Mükemmel bir kurtçudur. Buraya geldiğinde de Arkadaşlar bize hemen kendini gösterdi. Nasıl gösterdi? Ne Beyzo'dan, ne Feyzo'dan, ne Belçikalardan, ne Porsuk'tan arkadaşlar. Geri adım bile atmayarak, korkmadan aralarından bazı köpekler kuyruğunu arkasına sıkıştırır. Tanımadığı bir yere gittiğinde böyle e, kendini şey yapar. Böyle pırsak davranabilir. Bu kötü olduğu anlamına gelmez ama e, bunu da yapmazsa bu daha güzeldir. Bak. Şimdi ne yapıyoruz? Kaza, tavuğa, ördeğe bunlara alıştırıyorum. Burada onların güvenliğini de artık Toro bize sağlıyor. Ee, bazen artık Beyzo, Feyzo, Toro, Porsuk bunlarla birlikte arkadaşlar arada arazide de gezeriz elbet. Ee, Toro çok hareketli bir köpek. Acayip sezek. Gece sabaha kadar çalışıyor dostlar. Çalışıyor dediğim yani e, sağda solda aldığı tüm çakal çukal kokularına karşı buraya havlıyor. Zinciri bu kadar kısa değil, beş metre dolamış. Birazdan zincirini de açacağım. Yeniden üç buçuk aylık Toro'yu sizlerle yakın çekimden. Bak böyle de adamın dibidir. Tanıştırayım. Aferin kızım benim. Bu Kangal Samsun'u izleyenler Toro'yu arkadaşlar e, bilirler. Tor yavrusu olarak bunu çok iyi bilenler biliyor zaten. Bilmeyenler de Kangal Samsun'dan bunun babalarını, analarını görebilirler. Aferin kızım. Ellere bakın arkadaşlar. Aferin. Evet. Toro da artık çiftliğimizde altıncı köpek olarak yerini almıştır. Ee, aramızda, bunun, bu köpeğin de en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi müthiş bir elastiki vücut yapısı var. Yani arka ayağını başına at, öndekini kuyruğuna götür. Yani bu acayip güzel bir şey, anatomik şey. Yani çok refleksleri kuvvetli bir hayvan arkadaşlar. Böyle hareketli, esnek, güzel de bir hayvan. Söyle söyle bitmez. Evet arkadaşlar, Toro ile ilgili de yorumlarınızı alabiliriz. Kızım, ver bakalım eline. Ver, el ver, el. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma, anlaştık. Aferin. Canım kızım benim.
Tamam kızım, tamam, aferin. Evet, dediğimiz gibi güvenlik, güvenlik, güvenlik. Alabildiğimiz kadar önlem almaya çalışıyoruz. Bir yandan civcivlerimizi çıkartıyoruz. Bir yandan beçler paydar paydar yavaş yavaş büyüdükçe araziye salıyorum. Yeni monte ettiğim beçler var. Böyle bir alan. Beçlerin yumurtalarını topluyorum. Onları makineye atıyoruz. Ama şöyle söyleyeyim. Çıkartma işlemini bu ayın sonu itibariyle artık civcivde de beçle de bitiriyorum. Son bir posta daha yumurta atacağım. Beç yumurtası. Ondan sonra elimizdeki kalan tavuklarla, beçlerle Amerikan ördeği çıkarttım. İlk defa makineden. O da çıktı. Yeter yediğiniz. Bunu götürüyorum. Tamam. O tarafta yersiniz. Amerikan ördeği de çıkarttık. Normal ördek de çıkarttık. Biraz daha çıkartırız. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Oralarda arkadaşlar şey yaparız. Ee, nasıl söyleyelim? Biraz dinleniriz. Ondan sonra süreçte kışa ana kucakları yaparak, elektrik sistemini yeniden tazeleyerek artık e, kış ayı çıkımlar alacağım. Yani hele tavuk ve tavuk da beş tavuğu alamayız da tavuk da kış ayı civcivi arkadaşlar alıp yaza yumurtasını almam lazım. Şimdi birazdan size o astrolop yeni çıkan yavruların ilk kılavuz yumurtalarını da göstereceğim. Küçük küçük. Başka bir tavuk da onlara gurk yapmış. Alan. Şimdi yeniden dikkat etmenizi istiyorum. Buraya işte gireli iki gün oldular. Kazlar bu durumda. Burayı buradan açtık. Buraya girmiş oldukları alan. Kazların ne hale getirdiğini de böyle görmeniz gerçekten kıymetli dostlar. Yine beç tavuklarımızla ilgili de bir sonraki video hemen yarın akşam onun videosu gelecektir. Arkadaşlar Türkiye'deki kene, e, bu Kırım Kongo kanamalı ateşiyle ilgili kene vakaları, bunlarla ilgili biraz beç tavuğunu konuşma vakti geldi. Haberlerde, sağda solda, sosyal medyada ölen insanları duyuyoruz.
Bunun önüne nasıl geçilir? Bu kene nasıl geldi? Bizi nasıl buldu? Bundan nasıl kurtul kurtulabiliriz? Neler yapabiliriz? Bunları da konuşacağız bir sonraki videoda. Ama şimdi şu ilk önce size astrolopların yumurtalarını arkadaşlar, kalavuz yumurtalarını paylaşacağım. Bir yandan da şu yemi verelim. Haydi! Haydi! Gelin! Haydi! Bakalım virajı dönen gelir şimdi sesimize. Haydi! Gel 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 gel! Yarınki konumuzda görmüş olduğunuz beç tavuklarımız. Onları da yine gösterelim. Haydi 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 gelin. Haydi. Haydi gelin çocuklar. Neredesiniz? Haydi. Filelerin aralarından geçmeleri zor. Ondan dolayı yön bulamayanlar var ileride. Bölme bölme açtım çünkü. Labirent gibi dediğim gibi. Haydi! Gelin çocuklar. Gelin. Haydi. Haydi. Sesim kalmadı vallahi. Haydi diye diye. Haydi haydi gelin gelin. Evet böyle böyle. Şimdi bu yemi de şeye götüreyim. Gelenler gelsin. Buradan biraz civciv bölümünü de arkadaşlar. Civcivleri ne kadar oraya toplasam da maalesef yine küçük civciv yerine de gidiyor hepsi.
Bakın arkadaşlar, aralardan orijinal Hint tavuklarımız da çıkıyor. Bak bunlar tamamen kanı bozulmamış. Gel. Çok güzel. Evet arkadaşlar, civcivler de beçler falan büyütüyoruz. Şu bakın sonradan çıkan yeni kazlarımız da var. Onlar da Çorum. Ee, şimdi burada en büyük problemim dostlar, büyük şu büyüyen civcivleri sağdan soldan bir fırsat bulup içeri giriyorlar. En büyük sıkıntım o. Yiyince tabii civcivin yediği yemi yemeye çalışıyor. Ne kadar çıkarsak da oralarda bir problem yaşıyoruz ama onları da çözeriz. Dediğim gibi yerlerini ayarlamak, muhafaza etmek en önemli işlerden bir tanesi. Yeni çıkarttığım Amerikan ördekleri dostlar. Bakın bunlar da makineden çıktılar. Buradalar. Yine sarı sarı gördükleriniz o taraftalar. Hepsi koştur koştur koşturuyorlar. Evet, bugün sizlerle şu fındık altı e, dipleriyle ilgili yarınki videomda şimdi fındık altı otunun toplanması, kazın mera alanında yayılması, e, yem maliyetinin o şekilde azaltılması veriyor muyuz? Veriyoruz. İlk iki ay, iki buçuk ay çok önemli. Yemimizi vereceğiz. Yine vereceğiz ama eskisi kadar vermeyeceğiz daha sonra. Bir o anaçlık. Şimdi şu hayvana vereceksin yem. Bu hayvana vermezsen olmaz. Bu hayvan yanık kalır. Ondan dolayı bunları biraz anlattım. Fındık altı otunu da mükemmel alıyor. Yarın da arkadaşlar beç tavukları, kene, keneyle mücadele ve arkadaşlar fındıklara musallat olmuş, cevizlere, üzümlere musallat olmuş kokarcayı nasıl arkadaşlar e, yok ederiz, nasıl bitiririz? Bununla ilgili ve kene ile ilgili ölüm vakaları, bunları sizlerle paylaşacağım. Herkes selametle kalsın. Yine her zamanki gibi hype'den puan vermeyi, yorum atmayı, abone olmayı ve e, desteklerinizi her türlü bekliyorum dostlar. Allah'ın bereketi, sağlığı, huzuru üzerinizde olsun. Hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.